Arkadaşlar sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinden İstanbul İkitelli'den Takiyüddin Mehmet Efendi Dershanesi'nden Tekkeli ve Takkeli Necmettin Hoca'nın bir dersiyle yine berabersiniz. Evet Muhammed, sorumuz tahtada. Ne diyorsun? Yaparım diyor musun?
İmajiner sayılar biraz zorlayabilir beni.
Evet. Bunu şeyde yine bizim e, Facebook'taki matematik gruplarından e, Alp Kortaş Hoca'nın paylaşımlarından gördüm. E, veya başka bir hoca arkadaşımdır. E, onlar çözmüştü. Benim biraz farklı bir yolla çözdüm. E, benim yolum e, onlardan daha biraz böyle artistik oldu. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Muhammed, yalnız bu karmaşık sayıları sen bu sene ikinci dönem göreceksin. Tam onuncu sınıfların ikinci döneminde karmaşık kompleks sayılar var. Şimdi e, önce ben kendi yolumla çözeceğim. Daha sonra arkadaşların yaptığı yolla. Ama dikkat ediyorsan bir harmoni var Muhammed. Değil mi?
Evet.
Ee, ilk etapta şöyle bir şey yapalım. Ee, üst tarafa biraz operasyon çekelim. Hepsinde i ortak. Gel şuraya bir i ortak parantezini alalım. Burada i gitti. Kaç kaldı Muhammed?
bir.
Heh, sıfır deme. bir artı kare gitti. Bir tane i kaldı. Kübü gitti. Kare kaldı. Artı yazalım, nokta nokta yazmaya gerek yok. Zaten e, burada i'nin kübü var.
Artı i'nin dört.
Artı i üzeri dört var. Peki Muhammed. bir artı i olarak. Şu parantez içi sende bir şey ifade ediyor mu? Hiç böyle bir şey gördün mü bir yerlerde? Tamam. Onu da arkadaşlar için şöyle yapalım. Hmm. bir artı x artı x kare artı nokta nokta x üzeri n diyelim. Veya n eksi bir diyelim. N eksi bir dedim, tamam mı? Böyle bir şey yazıyorum. Sonra bir, bir deyip eksi yazıyoruz. bir eksi x yazdığımda bu neye eşitti hatırlıyor musun Muhammed? N yazmamış. Orada sayılar vardı. N dedik değil mi? Bak x üzeri n eksi bir var. Bir tane burada var. X üzeri n oluyor. bir eksi x üzeri n'in açılımıydı bu. Şunu somutlaştırabiliriz. bir eksi x küp mesela neye eşitti? Bu x küp yaparsam, burayı küp yaparsam burası kare olur. Demek ki bu ifade bir eksi x'in bir tane kendisi var. Çarpı bir artı x artı x karedir. Doğru mu?
Evet.
Bunu hatırladın ama. Bir iki önce ders, bir önceki videolarımızda bunları yaptık. Hadi bir tık daha yapalım seninle. bir eksi x üzeri beş. Şimdi söyleyebilirsin.
Söyle bana.
bir eksi x parantez içinde bir artı x artı x kare artı bilmem ne bilmem ne x üzeri dört.
Evet. Bitti. Bu özdeşlikleri buraya götüreceğim. Tamam mı? Ee, senin gibi arkadaşlar ilk defa görenler için e, bunu yaptık. Hani yazılıda hoca sordu. E, öğretmen arkadaşlar bile klasik yolla çözmüşler. Sen biraz arkadaşlardan artistik yolla çözdüğünde farklı bir yolla çözdün. Hoca sana mutlaka puanları verir. Demek ki Muhammed Efendi bunu yukarıda az, az önce yaptığımız ifadeyi x yerine burada i'ler gelmiş. O zaman Muhammed hemen diyor ki hocam ben bunun üst tarafını bir eksi i ile çarparım. Eşitlik bozulmaması gerekiyor, doğru mu? Üstte yaptığını altta da yap. bir eksi i yap. Buradaki özdeşliği zaten gördün. Yukarıdakini de gördük. Üst tarafta Muhammed bir i'miz vardı. Doğru mu? Şimdi bu ifade, şu ifade neye dönüştü? Söyleyebilecek misin bunu bana? bir eksi i üzeri doğru mu?
Evet.
Bu taraf iki kare farkı.
Yani
bir eksi i kare değil mi burası?
evet.
Doğru muyuz? Devam ki. İ'miz dursun yine. İ'yi ellemiyoruz. Şimdi bir eksi i üzeri beş demek
Zaten
i üzeri beş demek i üzeri dört çarpı i demektir. İ üzeri dört bir demektir. O da i.
hı, evet.
Değil mi? Kök eksi bire i demiştik. Dolayısıyla burası bir eksi ne oldu? İ oldu. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Ne diyorsun?
Acaba orası bir mi yapacaktı?
Bölü. Neresi oğlum?
İ, şey, i üzeri dört bir mi yapacaktı? Benim kafa gitti orada.
İ üzeri dört birdir zaten. Ama i üzeri beş olduğuna göre i üzeri dört çarpı i'dir. Bu birdir, bu da i'dir. Şimdi böyle bir şey yaptık. Ee, güzel. Aşağısı ne oldu Muhammed? bir eksi i kare eksi bir değil mi? İ'miz kök içerisinde eksi bir değil mi? İ kare de kökü götürür eksi bir.
Evet.
Evet. O zaman burası ne oldu? Eksi eksi burası artı bir oldu. Doğru mu? Eksi bir, eksi bir, artı bir. bir bölü iki oldu burası. Şu yan tarafı sileyim Muhammed Efendi. Evet. Arkadaşlar Muhammed'in sayesinde en ince detaylarına kadar e, Muhammed onu sen bana kaldır yerden. Gerçi başka bir tane verebilirsin. Şimdi Muhammed burada kalalım. Bunu bir yapalım. Şimdi e, ne yapıyoruz Muhammed? Gel şu i'yi bir dağıtalım seninle. Bak burayı dağıtalım. Ne oldu? Bunda bunu çarparsam i oldu. Eksi i kare oldu. Doğru mu Muhammed? Dağıttım. Burası iki idi.
Teşekkür ederim. Şurayı silelim. E sonuç itibariyle Muhammed Efendi ne oldu burası? Hocam e, i'miz vardı. Eksi i kare. İ kare eksi bir, eksi bir artı bir. Bölü iki. Usul gereği genelde reel kısım öne yazılır Muhammed. E, matematik usulünde biz hep öne önce biri yazarız. bir artı i bölü iki yazılır. Ve şöyle de yapılır bu. bir bölü iki artı i çarpı bir bölü iki yazılır. Ee, eğer Muhammed e, bu ifadelerin kareleri biri verseydi, birim çemberi verseydi, mesela burada çıkan ifade şuradaki bir bölü iki değil de ne olabilir mesela? Ee, kök üç bölü iki olsaydı. Hemen ben bunu eksponansiyel olarak e, e üzeri, çünkü bir bölü ikinin ben sinüs e, kosinüs otuz olduğunu biliyorum. E, otuz derece e, şöyle yazabiliriz. otuz derece pi bölü üçtü değil mi? E üzeri i pi bölü üç şeklinde yazarsam bunun açılımı neydi? E, bunu açtığın zaman kosinüs pi bölü üç artı i sinüs pi bölü üç şeklinde yazılırdı. Ama tabii bizim birim çemberimize düşmedi. Bunu bu şekilde yazmıyoruz. Daha da hani artistik artistik yapalım derken de fazla kendimizi ne diyelim yormayalım. Sonuç. Seçeneklerden muhtemelen böyle de olabilir Muhammed. Bu şekilde de ifade edilmiştir. Dakika bilgisi verir misin?
sekiz.
Tamam. O zaman geriye dönelim. Yani klasik e, ya hocam sen burada bu soru, bu çok tatlı ve güzel bir çözüm oldu. Yani adamı yormadı, uğraştırmadı ama özdeşlikler konusunda e, arkadaşların e, bir tık iyi olması gerekiyor. Şimdi geri gidelim. Sorunun orijinaline dönelim Muhammed. Ne diyelim? Birkaç dakikamız. İkinci metot, ikinci yol. Hocam bunları gel yazalım tek tek. Hem arkadaşların karmaşık sayılarda şey gelir. İ'ye bir şey yapamıyoruz. Doğru mu Muhammed? İ. İ kare eksi bir. Doğru mu Muhammed? İ küp. İ küp eksi i'dir.
Evet.
Bu artı birdir. Evet. Bu da artı i'dir. Doğru mu Muhammed?
Evet. Artı ile eksiyi bilmem.
Aşağıya dokunma. bir artı i kalsın. Ne dedi Muhammed Efendi?
Artı ile eksiyi götürelim.
Ee,
Artı ile eksi bir de götürelim.
artı bir bu gitti.
Evet. Ne dedin? Artı bir ile de eksi bir gitti. E, ne kaldı elimizde Muhammed Efendi? İ bölü bir artı i. Usul gereği bu şekilde bırakılmaz. Eşlenik çarpımına gidilir. Bunu da diğer renk kalemle yapalım. Hem arkadaşlara güzel bir görsel olsun. bir eksi i ile çarpıyorum. Doğru mu Muhammed?
Hı hı.
Ne oldu burası? İ çarpanda bir eksi i bölü kare farkı birin karesi bir eksi i kare. Yüksek yüksek matematikten yine dağıtma işlemlerini yapalım. İ eksi i kare bölü bir eksi i kare. Eksi i kare zaten eksi bir artı bir, burası iki yaptı. Hocam yukarısı da e, ne olur? E, i artı bir bölü iki. Yine usul gereği önce reel kısım bir bölü iki yazılır. Artı i çarpan da yine bir bölü iki yazılır. Her yol Roma'ya çıkıyor.
Çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki dersimiz siyer olacak. Takkeli daha ziyade tekkeli Necmettin Hoca hepinize
İyi günler diler.
başarılar diler.